Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ensar sizlerle beraber video çekeceğiz. Yani T A S yirmi iki oynayacağız. Galatasaray Manchester United yapacağız ve hoş geldiniz bu arada kanala. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yorumlara hoş bulduk yazabilirsiniz. Bana da dur. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu arada kanala abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Abi bu adamı yumruk attı ama bu da yani faul değilse ben ne ne olayım yani. Çıkart onu. Allah Allah Pogba Pogba Allah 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 Allah. Cristiano oyunda mı? Alamadı. Haydi Arda, haydi oğlum. Haydi koçum, haydi çocuğum. Hadi koş. Haydi Van Aanholt. Abi şu, acı bir atağa çıkalım, şey yapalım. Haydi Kerem. Hadi Kerem. Hadi çocuğum. Hadi oğlum. Ve gol! Gol! Ülkeyi temsil edeceğiz abi. Varazm'den bir sıfır yenildiğimiz maç var arkadaşlar Manchester United'la Şampiyonlar Ligi'nde. T iki bin on dörtten kalma. Ya iki bin on üç, ya iki bin on dört ya da iki bin on iki işte herhangi her neyse. Ve on ikinci dakikadan golü buluyoruz. Şimdi on üç oldu. Haydi Kerem. Allah onu nasıl çıkartıyorlar abi. Arda Turan ortasını açtı. Hadi bir tane fıstık gibi gol olsun. Senin güzel golümüz olsun. Haydi Patrick. Haydi Patrick. Patrick. Ama faul artık yeter. Ha, korner tamam. Luyindama mı açacak? Tamam, Luyindama açsın, sıkıntı değil. Abi da D G o nasıl tuttu ortayı? Tabii Luyindama'ya yani kesin Luyindama'yla açmasın kanka ortayı ya. Abi Kerem bir anda heyecanlanıyor. O yüzden topu dışarıya atıyor. Hadi Çiçilda. Abi bu arada bu bunda Seferovic falan yok. Öyle biz transferleri güzel yaptık. Yani. Hadi Şaşavay. Hadi Çiçilda. Alın şu topu. Bravo. Hayır, Fernandes izin vermeyelim. Hatta mısın lan sen benim tamam. Kerem.
Nelson vardı o bölgede. Bu arada ben tam bir spikerim yani. Spikerliğim muhteşem. Ve Muslera. Haydi Kerem. Kerem ortaya. Abi Kerem ne yaptın Kerem? Kerem ne yapıyorsun ya? Kerem. Uy, o gol olsaydı var ya yılın golü olurdu. Bak bak. Bak. O var yılın golü olurdu. Ama işte her zamanki gibi de ya. O korneri sen kullanamazsın çünkü hakkın yok. Hakkın. Hakkın. Hakkın yok. Haydi Nelson. Nelson'dan orta sahadan. Abi ya bir kere orta sahadan golüm olsun şu videolarda. Evet tamam, ikinci yarıya biz başlıyoruz. Çok güzel olacak. Santra'yı güzel kullanırsak eğer her şeyi çok güzel yapabiliriz. Ya bu maçlar hep niye bir sıfır bitiyor? Neden hiç üç sıfır bitmiyor? Değil mi yani bizim takım? Haydi Arda. Arda al. Ha bak ben topun olduğu alana doğru koşamam. Bu oyuncuların mekanikleri çok kötü yapılmış bu oyunda. Bu arada daha yeni uyandım sayılır. Daha yeni uyanmadım ama yani sayılır. Haydi Arda. Arda sen nasıl bir orta açıyorsun? Allah oyuncuların mekanikleri vallahi çok kötü ya. Allah billah ya. Hadi Çılda. Bravo. Haydi. Tamam Kerem şimdi çok güzel. Çok güzel abi. Kerem. Kerem o nasıl vuruş ya? Uzaktan gol atacaksın bari güzel bir vuruş yap. Haydi Arda. Arda. Arda Turan. Ya o F Arda o F. Dur şu forvete Arda Muhammed'i alalım ya. Sonra Feghouli gel. Mustafa açılsın sen çık. Ha, şimdi gelsinler bakalım. Arda seni biz çıkarmadık mı? Kerem. Evet, oyunu bak soğutmadan vurdu ya.
Van Aanholt. Babel'e gönderdi. Tabi Babel koşana kadar. Hadi Feghouli. Verdi pasını şimdi Şıldao'ya. Şıldao'dan Kerem'e. Kerem. Hadi. Abi evdekiler bağırıyor ya. Ev halkı ya. Mustafa Muhammed. Hadi Şıldao. Koşsana. Koş. Haydi Ronaldo ayağını kayarsın. Ama maalesef ki top ağlarımızda. Da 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 du di di da di do. Ta tik tok tik tik tok. Kerem. Hemen forvet arkasında oynuyor bu arada Kerem. Peki. Geldim arkadaşlar. Şimdi maç devam ediyor. Hayır abi gol yeme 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 yeme. Alma alma alma. Yeme yeme yeme. Alma yeme. Alma yeme. Offside. Tabii ki de offside. Al abi iki bir oldu işte ya. Hadi uzatmalara gidelim. Aldı şimdi Feghouli. Hadi Feghouli. Daha ben bu oyunu oynamayacağım. Son tasfidim aynen. Hadi şimdi. Bitti ve umutlar gitti, umutlar. Ülkeyi yine temsil edemedik. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay.